Merhaba arkadaşlar, ben Pınarhisar Meslek Yüksekokulu İnşaat Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Can Demirel. Size ilk olarak bölümümüzün amacından bahsetmek istiyorum. Gelişen teknoloji içerisinde nitelikli ara insan gücü ihtiyacını karşılayacak, plansız, kontrolsüz, kalitesiz yapılaşmayı önleyecek, insanların mal ve can güvenliğini sağlayacak, projesine, standardına uygun yapılar inşa edecek teknik elemanlar yetiştirmektir. İnşaat Bölümü Yapı Denetim Programı iki yıllık bir eğitimi kapsar. Trimester uygulanan bölümde üç dönem ders, bir dönem iş yeri stajı uygulanır. üç dönemde aldığınız dersleri, teorik bilgileri bir dönemde iş yerinde uygulama imkanı bulacaksınız. Okulumuzda verilen teorik bilginin yanında gerçek uygulama imkanı da verilecektir. Teknik resim derslerimiz için teknik çizim atölyemiz. Mimari proje çizimleri için kullandığımız bilgisayar laboratuvarımız. Agrega çimento deneyleri yaptığımız yapı denetim laboratuvarımız. Sektörle iç içe olan öğretim elemanlarından ders alma imkanı bulacaksınız. Aldığınız bilgiler neticesinde sektöre hazır hale geleceksiniz. Arayan değil, aranan eleman olacaksınız. Kendinizi inşaat sektörüne ait hissediyorsanız yapı denetim programı tam size göre. Gelin geleceğimizi birlikte inşa edelim. Görüşmek üzere.